Arkadaşlar hepinize merhabalar. Matematiğin ilacı A Y T kitabında türevde ünite testi biri sizler için çözmeye çalışalım. Birinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. Verilen fonksiyonun bir beş kapalı aralığındaki değişim oranı kaçtır diye soruluyor. Değişim oranını şöyle buluyorduk arkadaşlar. F B eksi F A bölü B eksi A yardımıyla buluyorduk. Buradaki B değerimiz şuradaki uç değerimiz, yani büyük olan değer. E, A değerimiz de buradaki küçük olan değerimiz oluyordu. Hemen o zaman gelin bunları yerine yazalım. B değeri buradan beş geleceği için f beş eksi f bir bölü beş eksi bir şeklinde yazacağız. Hemen burada f beş değerini bulalım. beş kere ikiden <clears throat> on gelecektir. üç çıkartırsam bize yediyi verir arkadaşlar. f bir değeri de iki kere birden iki. üç çıkartırsam eksi bir gelecektir. Önünde de eksi olduğu için eksi eksi artı bir yapar. beş eksi birden burası da dört gelir arkadaşlar. yedi artı bir bize sekizi verir. sekiz bölü dört de iki olacaktır. İkinci soruda fx fonksiyonunun x eşittir dört noktasındaki anlık değişim hızı kaçtır diye bize sorulmuş. Anlık değişi, değişim hızı için arkadaşlar fonksiyonun türevini alıp e, x eşittir dördü yerine yazmamız gerekir. Hemen türevini alalım. F türev x'imiz buradan iki x eksi bir gelecektir. F türev dört ifadesini bulacak olursak iki çarpı dörtten burası sekiz eksi bir gelir. sekiz eksi bir bize yediyi verecektir. Üçüncü soruda f fonksiyonu için f türevi iki değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Bu tür parçalı fonksiyonlarda arkadaşlar e, kritik noktayı ayrı ayrı inceliyorduk. Bir de parçalı fonksiyonlarda ilk önce limit ve süreklilik durumuna bakıyorduk arkadaşlar. Burada iki noktasında ilk önce fonksiyonumuzun limiti var mı yok mu ona bakalım. Bakın limit x giderken ikiye soldan fx'imiz ikiden küçük değerler için şuradaki fonksiyonu kullanmamız gerekir. X gördüğümüz yere iki yazarsak burada arkadaşlar iki çarpı dörtten sekiz, dört daha eklersem şuraya fx diyeyim eşittir on iki gelecektir. Aynı şekilde limit x giderken ikiye sağdan fx'imiz burada bakın ikiden büyük değerler için şu fonksiyonu kullanacağız. ikinin karesinden burası dört gelecektir. dört çarpı üçten on iki. Ee, burası da şöyle yazalım. on iki eksi iki kere ikiden burası dört gelir. Artı dördümüz var. Bunlar birbirini götürürse limit değerimizin sağ ve sol limit değerlerimizin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki şimdi sürekliliğini inceleyelim arkadaşlar. Bu süreklilikte de sağ ve sol limit değerlerini buradaki görüntüsünün eşit olmasını istiyorduk. Yani f iki değerinin on ikiye eşit olmasını istiyorduk. Bakın iki değeri için buradaki fonksiyonumuzu kullanacağız. Ee, yine aynı şekilde dört kere ikiden sekiz, dört daha eklersem bize on iki verecektir. Limit değerine eşit olduğu için fonksiyonumuz bu noktada limitli ve süreklidir. O zaman hemen ayrı ayrı türevlerine bakalım. Ee, burada f türev x'imiz. Burada fonksiyonun türevini alırsam arkadaşlar e, altı x eksi iki gelecektir. Burada fonksiyonun türevini alırsam dört gelecektir. X büyüktür iki için, x küçük eşittir iki için. Bakın biz burada x gördüğümüz yere iki yazacak olursak f ikiden f türev ikinin sağ için şöyle gösterelim. Sağ türevini altı kere ikiden on iki gelecektir. iki çıkartırsam bize onu verir. Aynı şekilde f türev ikinin soluna burada da arkadaşlar e, fonksiyonumuzun dört geldiğini görüyoruz. Burası da dört. E, sağ türev sol türeve eşit olmadığı için burada türevimiz yoktur diyeceğiz. Dördüncü soruda f fonksiyonu verilmiş. F türev iki değeri bize soruluyor. Burada çarpımın türevini uygulayalım arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı şöyle gösterelim. F türev x'imiz birincinin türevinden iki x artı iki gelecektir. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorduk. X küp eksi x artı bir. Artı diyorum. Birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alıyorduk. Yani x kare artı iki x. Buradaki ikinci ifademizin türevinden de üç x kare eksi bir gelecektir. Hemen x gördüğümüz yere iki yazalım. F türev iki değeri iki çarpı ikiden burası dört. dört artı ikiden altı gelecektir. Burada iki yazarsam şöyle göstereyim. sekiz eksi iki artı bir gelecektir. Artı burada iki yazarsak arkadaşlar dört artı dört gelir. Burada da yerine yazarsam ikinin karesinden dört gelir. üç ile çarparsam on iki eksi biri elde ederim. Tek tek düzenleyelim burayı. altı çarpı sekizden iki çıkarsa altı kalır. bir eklersem yedi gelecektir. Artı. Burada da dört artı dört bize sekizi verir. Burada da <clears throat> on ikiden bir çıkartacak olursam on biri verir arkadaşlar. Burası çarparsam seksen sekiz gelir. Burayı çarparsam altı kere yedi bize kırk iki verecektir. seksen sekize kırk iki eklersem arkadaşlar bize yüz otuzu vermiş olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Beşinci soruda fx fonksiyonu verilmiş. F türev bir değeri kaçtır diye soruluyor. Bölümün türevini uygulayalım arkadaşlar. Burada hemen f türev x'imiz. Birincinin türevi buradaki birinci ifademizin türevinden üç gelecektir. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorduk. iki x eksi bir. Aradaki işaretimiz eksiydi. Ee, sonra birinciyi aynen yazıp ikincinin türevini alıyorduk. üç x artı beş çarpı ikincinin türevinden iki gelecektir. Ve paydadaki ifadenin karesini alıyordum. Yani iki x eksi birin karesi olacaktır. Bize f türev bir değeri sorulduğu için hemen x gördüğümüz yere burada bir yazalım türevinde. Şimdi burada arkadaşlar bir yazacak olursam şöyle göstereyim. üç çarpı iki kere birden iki, bir çıkartırsam bir gelecektir. Eksi. Burada bir yazacak olursam üç kere bir üç, beş daha eklersem bize sekiz çarpı ikiyi verir. Burada da bir yazarsak paydadaki ifadenin zaten iki çarpı bir iki gelecektir. bir çıkartırsam bir gelecektir. Karesi de bir yapar. üç çarpı birden yukarıdaki ifadem üç geldi. sekiz kere iki bize on altıyı verecektir. Bölü birimiz var. üç eksi on altı bize arkadaşlar eksi on üçü verir. Doğru cevabımız A seçeneği olur.
Altıncı soruda fx fonksiyonu verilmiş. F türev bir bölü üç değeri bize soruluyor. Hemen f fonksiyonu şöyle düzenlemek istiyorum. Fx'imiz beş x artı birin bir bölü ikinci kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Türevini alalım arkadaşlar buradan. F türev x'imiz üssü başa aldığım zaman bir bölü iki çarpı beş x artı bir kuvveti bir azaltırsam arkadaşlar bir eksi bir bölü ikiden eksi bir bölü iki gelecektir. Çarpı içinin türevini unutmayalım. İçinin türevinden de beş gelir. Şimdi burayı tekrar düzenlemek istiyorum. Bakın f türev x ifadesi beş bölü iki çarpı burası paydaya gelecektir. bir bölü şu şekilde karekök içerisinde beş x artı bir olur. X gördüğümüz yere üç yazmamız istenmiş. Hemen yazalım. beş bölü iki çarpı burada x gördüğüm yere üç yazarsam üç kere beş on beş. Bir daha ekliyorum on altı. Yani karekök içerisinde bir bölü on altı gelir. Bu ifade arkadaşlar dört diye kök dışına çıkacaktır. beş bölü iki çarpı bir bölü dört oldu aslında. Şöyle beş bölü iki çarpı bir bölü dört. Burayı da çarparsam arkadaşlar beş bölü sekiz olarak doğru cevabımı bulurum. Doğru cevabım C seçeneği. Yedinci soruda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun tanımlı olduğu kaç noktada türevi yoktur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar üç noktasında tanımlı olmadığı için biz bu noktayı hiç dahil etmiyoruz. Yani bu noktayı saymayacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman türevli olması için arkadaşlar bu şekilde kopmaların olmasını istemiyorduk. Çünkü bu noktalarda limitsizdi. Limitsizse süreksiz, süreksizse de türevsizdir şeklinde yorum yapabiliriz. Yani bu eksi iki noktasında bizim türevimiz yoktur. Aynı şekilde bakın buradaki böyle sivri uçlarda bir absisli noktadaki sivri uçlarda fonksiyonumuzun türevi yoktu. Bir başka türev olmadığı nokta bir noktası gelecektir. Burada da arkadaşlar iki noktasında fonksiyonumuzun sürekliliğinden bahsedemeyiz. Çünkü sağ ve sol limitleri birbirine eşittir ama sürekli olması için bu noktadaki görüntünün de bu noktaya eşit olması gerekir. Yani limit değerlerine eşit olması gerekir. E bu fonksiyon iki noktasında da sürekli olmadığı için e, orada da türevsizdir diyebiliriz. Bize tanımlı olduğu noktalarda türevsiz olduğu noktaları sormuştu. Buradan da üç tane değerimiz gelecektir. Doğru cevabımız C seçeneği. Sekizinci soruda f iki x eksi bir fonksiyonu verilmiş. Buna göre f türev üç değeri kaçtır diye soruluyor. Hemen verilen fonksiyon türevini alalım arkadaşlar. F türev iki x eksi bir çarpı burada içinin türevini unutmayalım arkadaşlar. İçinin türevinden iki gelecektir. Eşittir diyorum. Burada da türev alacak olursam altı x eksi dört ifadesi gelecektir. Bizde içerisinin üç olmasını istemiş. Yani şunu iki x eksi bir ifadesini üçe eşitleyelim. Bakın burada eksi biri karşıya göndersem iki x eşittir dört, x eşittir iki. Yani x gördüğümüz yere biz iki yazarsak arkadaşlar bize f türev üçü verecektir. Hemen burada x gördüğümüz yere iki yazalım. F türev, bakın burada iki yazarsam iki kere iki dört, bir çıkartırsam f türev üç gelir çarpı iki. Burada da x gördüğüm yere iki yazıyorum. E, altı kere iki bize on ikiyi verir. dört çıkartırsam sekiz olur. iki ile de sekizi sadeleştiriyorum arkadaşlar. F türev üç değerini dört olarak bulmuş olurum.
Dokuzuncu soruda şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde f türev birin sıfırdan küçük olduğu söylenmiş. Bakın arkadaşlar, f fonksiyonunda bir noktası şurada bir yerde. Şimdi bu f türev birin pozitif ya da negatif olduğunu biz eğim yardımıyla bulabiliriz. Buradaki doğru da sola yatık olduğu için, yani x ekseniyle geniş açı yaptığı için bunun eğiminin sıfırdan küçük geleceğini söyleyebiliriz. O zaman f türev bir değerinin biz sıfırdan küçük geleceğini söyleyebiliriz. İkinci öncülde f türev üçün sıfırdan büyük olduğu söylenmiş. F fonksiyonunda üç noktası burada bir yerdedir arkadaşlar. Şimdi bu eğri de x ekseni ile bakın şurada dar açı yapmakta. Yani eğiminin sıfırdan büyük geleceğini söyleyebiliriz. F türev üç değerinin sıfırdan büyük geldiğini söylemiş olduk. O zaman bir ve ikinci öncül için doğrudur diyoruz. Üçüncü öncülde f türev ikiye soldan ve f türev ikiye sağdan ifadelerin birbirine eşit olduğu söylenmiş. Bakın arkadaşlar, burada doğrumuzun eğimi negatif gelirken burada doğrumuzun eğimi pozitif gelmekte. Yani şunu demek istiyorum. F türev ikinin sağında burada eğimimiz pozitif geldi. F türev ikinin solunda bizim eğimimiz negatif gelmişti. O zaman burada bunların birbirine eşit olduğunu söyleyemeyiz. Üçüncü öncül için yanlıştır diyeceğiz. Doğru cevabımız bir ve iki olacaktır. onuncu soruda A B C D dikdörtgeni verilmiş. A B uzunluğu, buradaki uzunluğumuz iki x artı on iki, C B uzunluğumuz da on sekiz eksi iki x olarak verilmiş. A B C D dikdörtgenin alanının en büyük değeri için A B uzunluğu kaç birim karedir diye bize soruluyor. Arkadaşlar dikdörtgende bize alanı veren kısa kenar çarpı uzun kenardı. O zaman hemen bu, biz bunu da şöyle bir fx fonksiyonuyla gösterelim. Bakın buradaki kısa kenarımız on sekiz eksi iki x çarpı diyorum iki x artı on iki gelecektir. Şimdi burada türevini alıp sıfıra eşitlersem arkadaşlar bize maksimum değerini verecektir. Şimdi hemen türevini alalım. Bakın burada f türev x'imiz. E, türevini alırsam buradaki on sekizin türevinden sıfır gelir. Eksi iki x'in türevinden eksi iki gelecektir. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Yani iki x artı on iki. Aradaki işaretimiz artıydı. Birinciyi aynen yazıp on sekiz eksi iki x, ikincinin türevinden iki x'in türevinden iki gelir. on ikinin türevinden sıfır. Bunu sıfır yapan değer arkadaşlar bize maksimum değerimizi verecektir. Hemen bunu sıfıra eşitleyelim. Ee, içeriye dağıtacak olursam buradan eksi dört x, buradaki ifademden on iki ile çarparsam eksi yirmi dört gelir. Artı iki çarpı on sekiz bize otuz altıyı verir. Eksi iki x ile iki ile çarparsam eksi dört x eşittir sıfır diyorum. Eksi dört x eksi dört x daha bize eksi sekizi verir. Onu da hemen şöyle karşıya gönderelim. sekiz x olsun. otuz altıdan da yirmi dört çıkarsa on iki kalacaktır. Buradan x değerini arkadaşlar sekizi bölüm olarak gönderirsem on iki bölü sekiz, sadeleştiriyorum. üç bölü iki olarak bulmuş olurum. Şimdi hatta biz bunu Tablo yardımıyla da gösterebiliriz ama arkadaşlar bu bize her zaman maksimum değerimizi verecektir. Bize zaten A B kenarı sorulduğu için e, biz burada x gördüğümüzde de gelin üç bölü iki yazalım. iki çarpı üç bölü iki artı on iki olacaktır. iki ile iki sadeleşirse üç artı ikiden on ikiden doğru cevabım on beş olarak bulmuş olur. on birinci soruda bir fabrikada ürünün maliyeti ve ürünün toptan satış fiyatları bize söylenmiş. Buna göre ürün maliyeti kaç T L olursa üründe elde edilen kar en az olur diye sorulmuş. Arkadaşlar biz karımızı bulmak için satış fiyatından alış fiyatını çıkartmamız gerekir. Yani şu şekilde düşünelim. iki x kare artı iki x artı üçten buradaki ürünün maliyetini çıkartmamız gerekir. X kare artı üç x artı biri çıkartmamız gerekir. Biz bunu da şöyle bir fx fonksiyonuyla gösterelim. O zaman fx'imiz iki tane x kareden bir tane x kare çıkarsa x kare kalacaktır. iki x eksi burada içeriye dağıttığım zaman üç x gelir. Yani e, eksi x gelir. üç eksi birden arkadaşlar burası da ikiye eşit olacaktır. Hemen bu fonksiyonun türevini alalım. F türev x'imiz bize iki x eksi biri verir. Bunu sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir bir bölü iki benim köküm gelecektir. Bu fonksiyonu da arkadaşlar yerine yazdığımız zaman e, bize maliyetinin kaç T L olduğu sorulmuştu. Maliyeti için hemen x gördüğümüz yere burada maliyetini de yerine yazmamız gerekir. bir bölü ikinin karesi gelecektir. Artı üç çarpı bir bölü iki diyorum. Artı birimiz var. bir bölü ikinin karesinden burası bir bölü dört artı üç çarpı burası şöyle üç bölü iki artı bir gelir. Hemen payda eşitleyelim burayı iki ile. Buradaki ifademizi de dört ile çarpalım. Buradaki bir artı üç kere ikiden şurası altı gelecektir. dört kere birden burası da dört geldi. Paydadaki ifademde zaten dört gelmişti. altı ile dördü toplarsam on, bir daha eklersem on bir bölü dört olur arkadaşlar. Doğru cevabım C seçeneği gelecektir. on ikinci ve son sorumuzda şekilde y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre yerel ekstremum noktalarının apsisler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bu fonksiyon arkadaşlar türevinin grafiğiymiş. Şu şekilde gösterelim. Yani burası f türev x'miş. F türev x'te arkadaşlar biz x ekseninin üstünde kalan kısımları şöyle artı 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 diyorduk. X ekseninin altında kalan kısımları şöyle eksi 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 şeklinde gösterip tekrar bakın burada x ekseninin altında yukarısında kalan kısımları artı ile gösteriyorduk. Şimdi yerel ekstremum değerleri arkadaşlar fonksiyonun artandan azalana ya da azalandan artana geçtiği kısımlardı. Bakın bizim fonksiyonumuz eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar artmış. Hatta biz bunu şöyle de gösterebiliriz. Tablo yardımıyla da yapalım.
Bu bizim f türev x'imizin tablosu olsun. Ee, küçük kökümüz eksi iki, büyük kökümüzün de dört olduğunu söyleyebiliriz. Bakın dördün sağında pozitif değer alıyor. Yani burada artmış. Ee, eksi iki ile dört aralığında negatif değerler. Eksi ikiden sonra da arkadaşlar yani eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar pozitif değerler. Bakın bizim fonksiyonumuz burada artmış, burada azalmış, burada da artmış şeklinde yorum yapabiliriz. Ekstremum değerleri artandan azalana ya da azalandan artana geçtiği noktalardı. Yani buradaki dört ve eksi iki noktaları bizim için ekstremum değerlerdir. Bunların toplamı sorulmuş. dört eksi iki toplarsak arkadaşlar bize ikiyi verecektir. Doğru cevabımız B seçeneği gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.